Kışlık üzüm kompostosu konservesi servise hazır. Afiyet olsun. Bu doğal içeceği çocuklar da çok sevecek. Siz bu yöntemle bahçeden gelen fazla üzümlerinizi değerlendirebilir, yemeklerinize, menülerinize renk katabilir, daha besleyici hale getirebilirsiniz içeceklerinizi. Üzüm konservesi için malzemeler: salkım üzüm, yeteri kadar su, bir adet kavanoz ve bir yemek kaşığı şeker. Üzümlerimizi salkımlarından koparalım ve kavanozumuza yerleştirelim. Ağzına kadar doldurabiliriz. Üzerine bir yemek kaşığı şeker ve aldığı kadar suyu dökelim. Kapağı sıkıca kapatalım. Tenceremize suyu koyalım ve ters çevirdiğimiz kavanozumuzu tenceremize yerleştirelim ve on on beş dakika kaynayınca kapatalım. Yeterince kaynadı, rengi de sarardı. Ocağı kapatalım ve kendi kendine tencerede soğumasını bekleyelim. Konservemizin iyice ılıdığından emin olduktan sonra kavanozumuzu temiz bir bezin üzerine alalım ve biraz kurutalım. Kışlık üzüm konservemizi serin bir yerde muhafaza edelim, gerek oldukça servis edelim. Kışlık üzüm kompostosu konservesi tarifimizi diğer meyvelerle de deneyebilirsiniz. Örneğin şeftali ve erik de bu tarife çok yakışıyor. Bu tarifi istediğiniz bir üzüm çeşidiyle yapabilirsiniz.